Uh, It's not. Uh, first of all, we are happy with the point in Antalya, with what we did uh, in the what we uh, saved in the last minute.
Öncelikli olarak son dakikada Antalya karşısında kazandığımız puandan dolayı mutluyum. Takım için önemli bir puandı. Şimdi tamamen farklı bir durumda farklı bir maç oynayacağız. sekiz tane oyuncumuz eksik olacak. Beşiktaş'a karşı en iyi şekilde nasıl çözüm üretebiliriz, en iyi çözümleri nasıl bulabiliriz ona bakıyoruz. Belki şu an bazı zorluklar yaşıyor olabilir ama Beşiktaş Türkiye Ligi'nin en önemli takımlarından bir tanesi. Şu anda puana, puanlarına baktığınız zaman o seviyede olmasa da çok önemli bir rakip. Tabii ki Beşiktaş takımıyla çok karşılaştırmamamız gerekiyor kendi takımımızı. Onların beş altı hatta sekiz on oyuncusu olmasa dahi çok kuvvetli bir takım. Aslına bakarsanız ben her hafta farklı on birlerle sahaya çıkmayı tercih eden bir antrenör değilim. Daha ziyade aynı oyuncu grubunu kullanmayı isterim. Ama biliyorsunuz ki geçen maçta yaşadığımız sakatlıklar, ondan öncesinde olan sakatlıklar, aramıza çok geç katılan oyuncular. Dolayısıyla şu anda bu durumdayız ve daha sabırlı olmamız gerekiyor. Tabii ki ben de yani iki üç maç aynı ilk on birle başlamayı umuyorum. Kayra'yı örnek verebilirim. Kayra altyapımızdan yetişen bir oyuncumuz. Geçen sene de süre bulmuştu. Şimdi bizde de süre buluyor. Son maçta da iyi iş çıkardı diye söyleyebilirim. E, tabii ki e, genç oyuncularımız da biz takım bütünlüğünü, tam oynamak istediğimiz anlayışı sahaya e, yansıttığımız zaman e, çok daha rahat bir şekilde onlar da e, gelişme fırsatı tanıyacaklardır. Bu olduğunda e, o gelişmenin de daha hızlı olacağını görebiliriz.
Is the team. I'm very happy for him to to score an amazing goal. He helped us the team a lot, and this is important uh, because of this goal we get one point on the last minute.
E, attığı golden dolayı çok mutluyum. Öncelikle şunu söyleyeyim. E, bu bir takım işi. E, kimin gol attığının çok fazla bir önemli önemi yok. Önemli olan e, takıma yardımcı olabilmek. E, Benes de e, geçen maçta e, son dakikada çok güzel bir gol atarak e, bize bir puanı getirdi. E, onu tebrik etmek istiyorum. E, dediğim gibi bu bir e, takım oyunu. E, umarım e, hep beraber e, bu konuda tüm e, oyuncu arkadaşlarımızla birlikte elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. E, tabii ki Beşiktaş e, kuvvetli bir takım. E, biz bunun farkındayız. E, biz de e, bu maça hazırlıklarımızı e, sürdürüyoruz. E, umut ediyorum ki onlara karşı da istekli, arzulu bir şekilde, tutkulu bir şekilde oyunumuzu gösterip kendi sahamızda oynayacağımız bu maçta ilk galibiyetimizi almak istiyoruz.